1962 senesinde İstanbul'da doğdum. Trabzon'dan İstanbul'a göç eden bir ailenin çocuğuyum. Babam çok, çok küçük yaşlarında İstanbul'a geldi, 8 yaşlarında. O zamandan beri çalışmaya başladı. Ben de bütün okul sıralarımda babamın hangi mesleği icra ediyorsa ben de o meslek dalının içinde oldum. Tabii plastik sektörü bunlardan en son ve belki de ilki olabilir. Babamın ilk mesleği züccaciyecilikti, cam işi, dekor işi yapıyordu. Fakat 1957 senesinden itibaren plastik işine girdi. Belki Türkiye'de ilk plastik düğmeyi yapan benim babamdır. Düğme, bu elbise düğmesi. O zaman bunları küçük böyle pijamalara falan dikerlerdi. <clears throat> O günkü tabii teknoloji çok farklı. El presleri vardı, enjeksiyonlar yoktu bugünkü gibi. El presleriyle üçer dörderli gözlü kalıplar halinde bu düğmeleri yapıyorlardı. Daha sonrasında ambalaj sektörüne geçti 1962'lerden 63'lerden itibaren. Ambalaj sektörü deyince ilaç, dezenfektan, bugün o gün yoktu tabii de o gün kolonyalar vardı. Kozmetik ambalajları üreterek plastik işine devam etti. Bugün hali hazırda biz bu işi ikinci jenerasyon olarak devam ettiriyoruz. Şimdi tekrar kendi sürecime gelirsem, bütün okullarımı İstanbul'da bitirdim. En son İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümünü bitirdim. Bu zaten Süleymaniye'deydi bilirsiniz, İstanbul Üniversitesi'nin binasında. Okuldan, üniversiteden çıktıktan sonra işte saat 1'de 2'de öğleden sonra hemen Mercan'a geçerdik. Eski Tahtakale deyimiyle de söyleyeyim, Tahtakale'ye geçerdik. Oradaki dükkanımızda plastik sektörüyle haşır neşir olurduk. Bu süreçten sonrasında tabii bizim imalat böyle dar yerlerde olması mümkün değildi. 70'li yıllardan sonra 74-75'li yıllarda Bayrampaşa, yine plastik sektörün o günkü zamanlarda kalbi sayılabilecek Bayrampaşa piyasası açıldı. Orada imalathaneler yavaş yavaş oraya taşınmaya başladı. Tabii biraz daha büyüdü. Biraz teknoloji değişti. Üretimler arttı. Bu şekilde değişik çeşitlerle üretime plastik sektöründe devam ettik.
Ben üniversitelerden sonra fiili olarak işin başına geçmem hemen hemen 26-27 yaşımı buldu. Üniversitelerim bitti, askerliğimi bitirdim ve o tarihlerden itibaren yaklaşık 40 seneye yakındır herhalde oldu. 40 senedir ben bu sektörün içinde çalışıyorum. Tabii bu sektörün içine girdiğim zaman değişik maceralarımız oldu. PAGEV 89 senesinde kuruldu. Ben kurucular arasında değilim. Fakat herhalde ilk sıradaki üyelerden bir tanesi sayılabilirim. PAGEV sektörün ihtiyacına binaen kuruldu. Bütün bizim diğer başkanlarımız da herhalde bahsetmişlerdir bundan. Plastik sektörünün eğitilmiş elemana ihtiyacı vardı. Plastik sektörünün dünyaya açılması için bir odak noktası da ihtiyacı vardı. Bu ihtiyaçlardan ötürü PAGEV kuruldu. İlk kuran başkanlarımızdan da sağ olsunlar. Gerçekten güzel şeyler yaptılar. Fuarlar olsun, efendim dergiler, basılı yayınlar, eğitimler. Bu konuda PAGEV pek çok kurumda olmayan aktiviteleri yaparak sektöre çok büyük faydaları bulundu. Hatta ilk benim yurt dışı maceram PAGEV'le birlikte gerçekleşti. Nasıl? 89 senesinde o zamanki şartlarda dünyanın en büyük fuarı Almanya'da K Plastik Fuarı vardı. PAGEV buraya bir toplu grup düzenledi ilk defa olarak. Ben de bu gruba katıldım. Tabii o zaman 27-28 yaşlarındayım. Ayaklarımız yere basmıyor. Genç bir insan olarak sanki biz bütün her şeyi biz yapmış gibi yakalarımızda Türk rozetleri, PAGEV rozetleri fuara girdik. Fuara gittik. Ben o fuarı hayatım boyunca asla unutmuyorum. Yani benim <clears throat> hayatımda bir dönüm noktası olan bir fuar oldu. Niçin? Biz 70-80 kişiydik zannediyorum. Fuara dağıldık. Standları ziyaret edeceğiz. İşte İtalyan standlarına giriyoruz. Bakıyorlar ki Türk rozeti almıyorlar. Alman standlarına giriyoruz, gideceğiz. Bakıyorlar ki Türk rozeti almıyorlar. Bizden bir şey çıkmaz ki. Türk plastik sektöründen ne olur diye düşünüyorlar o zamanlar. Ve o gün bütün arkadaşlarımız ilk günde dahi hayal sükutu içerisinde otele döndük. Hiç unutmuyorum. Hayatım boyunca sabaha kadar ağladığım <clears throat> bir gece oldu o gece. Ama o gün yine benim hayatımda şöyle bir dönüm noktası oldu. Söz verdim. Plastik sektörünün bütün noktalarında olmaya çalışacağım. Kendi çıkarım dışında sektörüme nasıl faydalarım olabilir onunla ilgili çalışma yapacağım dedim. Ve o günden sonra başladım. PAGEV'e üye oldum.
Aynı zamanda benim babam İstanbul Ticaret Odası'nda 1996'ya kadar Ticaret Odası Plastik Komitesi Başkanlığı yapmıştı. O dönemini bitirdi. Dedi ki ben bundan sonra yapmayacağım. Peki yapmayacak mısın? Ben yapmak istiyorum. Müsaade var mı? Müsaade alarak İstanbul Ticaret Odası seçimlerine girdim. Arkadaşlarımızla birlikte kazandık. Ve yaklaşık 16 sene boyunca 96'dan itibaren 16 sene boyunca Ticaret Odası'nda Plastik Komitesi Başkanlığı'nı yürüttüm. Tabii bu arada yine PAGEV'le ilgili olarak çalıştım. PAGEV'in denetim kurulundan başlamak üzere yönetim kurulunda yıllarca, yani bir 10 seneden fazla yönetim kurulunda yer aldım. En sonunda da sıra bana geldi. Sıra bana geldikten sonra da PAGEV'in başkanlığını yürüttüm. Önemli şeyler yaptık tabii bu başkanlığım döneminde. Şu andaki başkanımız Yavuz Bey de benim başkan yardımcımdı. Sağ olsun kendisi de çok iyi çalışmalar yaptı. Ve bu dönemde çok güzel şeyler yaptık. Bu dönemde PAKÇEV'i kurduk. PAGCEV bugün Türkiye'nin üçüncü yetkilendirilmiş kuruluşu geri dönüşümde. VOKTES projeleri yaptık. Efendim bu Halkalı'daki okulu bilhassa o çok önemlidir. Halkalı'daki okul %50 seviyesindeydi. Halkalı'daki okulu aldık, tamamen bitirdik ve milli eğitime kazandırdık. Tabii bu süreçte yurt dışında ciddi anlamda yurt dışı fuarlarına PAGEV heyetler yaptı. Yani diyebilirim ki 10-12 civarında yurt dışı fuarına. Çinli derneklerle anlaşmalar yaptık. Oradaki plastik sektörüne ekipman sağlayan firmaları bizim fuarımıza getirdik. Yine Tayvan'la sözleşmeler yaptık. Tayvan plastik sektörüyle. Oradan firmaları İstanbul'daki Plastik Eurasia fuarımıza getirdik. Ve fuarımızı bu şekilde ciddi anlamda güçlendirdik. Tabii bu arada örneğin Dubai'de kısa adı CIPS'ı olan Körfez Ülkeleri Petrokimya şirketlerinin derneği vardı. Onlarla anlaşmalar yaptık. O ham madde firmalarının da fuara katılmayanlarını bizim Plastik Eurasia fuarına katılmalarını sağladık. Bu gibi faaliyetlerimize hem ticaret odasında hem de PAGEV bünyesinde devam ettirerek sektörümüze katkılar sunmaya çalıştık. Ve ben 1984 senesi, 89 senesinde yaşadığım o hayal kırıklığını yıllar sonrasında bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte gururla göğsümüzü gere gere bütün dünyaya Türk plastik sektörünün ne seviyelerine geldiğini ispatladık. Bizi o gün fuar standlarına almayan Firmalar daha sonrasında ellerinde çantayla birlikte bizim kapılarımıza geldi. Makine satmak için, teçhizat satmak için. Çok şükür bugün bir de plastik sektörümüz dünyada, Avrupa'da çok iyi bir yere geldi. Yani bununla da gurur duyuyoruz. Bütün bu işe emek veren arkadaşlarımıza, sektör mensuplarımıza, bütün başkanlarımıza hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 1970'li yıllarda Tahtakale piyasası, ben şimdi mercan demiyorum artık çünkü bizde hep o Tahtakale piyasası, hatta Tahtakale mezunuyum diyen sektör mensuplarımız var. Çok haklılar, orası farklı bir üniversiteydi. Benim babam İsmail Hakkı Uysal, söylediğim gibi bu sektörün ilk işe başlayanlarından plastik sektöründe. O günkü şartlarda mercan piyasasında yine bizim vakfımızın kurucusu Muammer Yüceler. Yine ilk plastikçilerden birlikte çok yakın yerlerde imalat yapıyorlardı. Bu çok çok önemli bir konu. Muammer Bey'in, çünkü Muammer Yüceler Bey'in, Muammer Yüceler amca diyeceğim, Sayın Başkanımızın bu sektöre çok büyük katkıları vardır. Yani bu vakıf fabrikası gibidir Muammer Bey. Sadece plastik sektöründe değil, başka yerlerde de kurulmuş vakıflarda öncülük etmiştir. Muammer Yüceler burada bu piyasada en önemlilerden bir tanesidir. Yine İzzet Işıldar, Işıldar makine vardır. Bu aktörlerden bir tanesidir. Yani bugün aklıma gelmeyen işte Hasan Manav, birden insanın aklına gelmiyor tabii. Bu sektörümüzde gerçekten PAGEV'in de kuruluşunda öncülük etmiş çok önemli sektör mensuplarımız var. Yani şimdi tabii hepsi aklıma gelmiyor. Çok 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 sektör mensupları var. Yaşayanlar var, rahmetli olanlar var. Bunların hepsine, yaşayanlara Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Rahmetli olanlara da Allah rahmet etsin. Bunları saygıyla anıyorum. Birdenbire acemi bir çocuğun gelip işin başına geçmesi mümkün değil. Burada bir tecrübe dönemi, bir alışma dönemi tabii ki oldu. İşin başına geçtiğim zaman belli bir aşamaya gelmişti firma. Yani bugün baktığımızda 1000-1500 metrekarelik bir alanlarda üretim yapıyordu. Fakat Bayrampaşa şartları malum, katlı katlı binalar, birbirine ilave edilmiş odalar ama toplamda yine 1000 metrekarenin üzerinde bir üretim alanında o günkü şartlarda üretim yapılıyordu. Ben de yavaş yavaş geçiş sağladım ve bir süre sonra babam tamamen güvendikten sonra bu işin yönetimini bana bıraktı. Şartlarda ilk başladıklarında Türkiye'de ham madde üretim hiç yoktu. Sıfır bir üretim söz konusuydu. Tamamı yurt dışından gelirdi. Ham madde ithalatçısı Firmalar vardı. Bugün bizim o günkü küçük imalatçılarımızın ithal etmesi söz konusu değildi. O gün bizim için dünya çok büyüktü. Bugün ne kadar küçükse inanın o gün o kadar da büyüktü. Dünyayı bilmiyorduk. Bakın ben 1989 senesinde ilk defa yurt dışına çıktım. 70'li yıllarda sektördeki firmalar için böyle bir şey yani söz konusu değildi söyleyebilirim. %1-2'yi belki saymayabiliriz ama tamamı ithal geliyordu. 74'lü yıllarda Petkim kuruldu. Petkim kurulduktan sonra bir nebze sektöre ilaç oldu. Fakat o zaman da yeterli değildi Petkim'in üretimleri. Hala Petkim'in üretimi şu anda tabii sektör çok büyüdüğü için %12, %13'lerde civarında toplamda sektöre faydası. Şu anda dahi %85 miktarda kısmı ithal geliyor. Maalesef ham madde de o gün olduğu gibi bugün de ithalata dayalı bir sektör. O gün tabii tamamen ithalata dayalıydı. Bugün nispeten bazı kalemlerde, bazı ham maddelerde, örneğin PET ham maddesinde hemen hemen ithalatımız çok az. %80-85 yerli üretim söz konusu. Fakat genel plastik ham maddesine baktığımızda toplamda yine %85'in üzerinde maalesef ithalata dayalı olarak sektörümüz yürümekte. Evet. Denetim kurulu üyeliği malum bütün kurumlarda denetim kurulu üyelikleri vardır. Bunlar yönetim kurulunun yapmış olduğu faaliyetleri resmen usulüne uygun mu değil mi bunları inceler, denetler ve bu konudaki yanlışlıklar var ise iletir. Doğrular var ise zaten doğru bir şekilde raporunu verir ve önerilerini yönetim kuruluna iletir. Denetim kurulu PAGEV'deki de aynı şekilde yürüyor. Burada herhangi bir farklılık söz konusu değil. Yurt dışı ile alakalı olarak baktığımızda tabii o günkü şartlarda gruplar yurt dışına düzenleniyordu. Bu düzenlemelerde bazı devletin katılım ziyaretçilere, hem katılımcı hem ziyaretçilere az da olsa destekleri vardı. Bugün tabii bu destekler daha fazla. O gün bu fuarların önemi çok fazla belirlenmediği için devlet tarafından da daha az destekler vardı. Örneğin KOSGEB destekleri var ise bu, bakanlığın destekleri var ise ziyaretçi olan firmalara bunları anlatmak, önermek suretiyle onların bu resmi işlemlerini yapmasında yardımcı oluyorduk. Daha da şeyi önemlisi tur firmalarıyla bu konuda, yani hangi fuarda hangi tur firması tecrübeli ise özellikle o tur firmasıyla anlaşma yapıp sektörü en uygun şartlarda o fuara getirip fuarı ziyaret etmesini sağlıyorduk. Benim başkanlığım biraz çok çekişmeli geçti. Bilmiyorum ben ne kadar bunu ekrana yansıtmak doğrudur.
Maalesef benim karşımda başkan adayı olarak o gün yönetim kurulunda dahi olmayan bir kişi benim karşıma ikinci bir başkan adayı olarak çıkartıldı. Yani hiç ne PAGEV'in yönetim kurullarında yer aldı, ne denetim kurulunda yer aldı. Böyle bir kişi karşıma çıkartıldı. Böyle olunca o günkü yönetim kurulu, tabii bunu da o günkü başkan bunu gerçekleştirdi. Ve o günkü yönetim kurulu sağ olsunlar hepsi, hiç istisna yok. Tam anlamıyla benim yanımda yer alarak beni de başkan adayı göstermek suretiyle beni başkan adayı gösterdi. Ve diğer ikinci başkan adayı ortaya çıktı. Çekişmeli bir seçim süreci oldu. Ve bu çekişmeli seçim sürecinde biz başarıyla çıkarak bütün ekip arkadaşlarımla birlikte yönetim kurulunda yer aldık. Ben de tabii başkan oldum. Yavuz Bey başkan yardımcısı oldu. İşte diğer yönetim kurulu arkadaşlarımız, muhasipler seçildik. Ve dönemimde gerçekten bütün ekip arkadaşlarımla birlikte çok güzel şeyler yaptığımıza inanıyorum. Genellikle bu komitelerde pratik olarak şöyle, sektörün bütün bakanlıkla ilgili sorunlarını tartışırlar, bakanlığa iletirler ve çözüm yollarını bakanlıkla beraber ararlar. Bu komitelerde olanlar da bütün plastik dernekleri, sadece PAGEV değil. Varsa plastik dernekleri İstanbul, İzmir, Ankara ki bu böyle halen daha devam ediyor zannediyorum. Yine kauçuk sektöründeki dernekler bu komitenin üyesi. Yine kompozit sektöründeki dernekler, bir tane dernek var zaten. Bu da yine bu komitenin üyesi. Bunlar işbirliği halinde. Zaten plastik, kauçuk ve kompozit birbirinden aslında ayrılmayacak üç sektör koludur. Çünkü birleşiminde bunlar mühendislik plastiklerini oluşturuyorlar. Plastiği, kauçuğu ve kompoziti belli şekilde birleştirdiğinizde mühendislik plastiklerini oluşturuyorlar. Bunlar da günümüzde otomotiv sektöründe, beyaz eşyada, hatta uzay teknolojisinde dahi <clears throat> teknik malzemeleri ortaya çıkartıyorlar. Dolayısıyla bu sektörler bu komitelerin birinci derecede üyesi. Aynı zamanda sadece dernekler değil, sanayi ve ticaret odalarının ilgili komiteleri. Malum plastik komiteleri var, kauçuk komiteleri var odalarda. Yani biz bunları bütün odalara bildiriyorduk. İsteyen İstanbul, Ankara, İzmir zaten çoğunlukla burada yer alıyordu. Bunlar da bu komitenin doğal üyesi olarak yer alıyor.
Yavuz Bey bilhassa çevreyle ilgili o konuda onu da ben ayrıca belirteyim. Bu PAGCEV'in kuruluşu sırasında PAGEV bir takım çalışmalar yaptı. Özellikle denizlerin temizlenmesiyle ilgili olarak Yavuz Bey Fransa'ya geçti. Orada görevlendirdik çevreyle ilgili olarak. Oradan deniz temizleme botu tabir edebileceğimiz bir botu Türkiye'ye getirdik. Adalar Belediyesi ile anlaştık. Çevre Bakanlığı'yla da irtibatlı olarak Bakan Yardımcısının da katılımıyla 2 gün süren biz bütün adalar civarında deniz temizliği yaptık. Yavuz Bey bu konularla özellikle ilgiliydi. Yani birinci kademedeki. Mustafa Bey de fuar ve fuarcılık konusuyla alakalı başkan yardımcımızdı. Ama o nokta çok önemli. Bilhassa bir kayıtlara gidip bakarsanız adalarda yaptığımız faaliyet, deniz dibinden biz plastik çıkacak diye beklerken deniz dibinden daha çok teneke, daha çok cam çıktı. Plastik daha az. Denizde ne kadar plastik var? Denizin dibinde ne kadar plastik var? Plastik gerçekten çevreyi kirletiyor mu? Yoksa sadece görsel olarak mı bir kirliliği söz konusu? Bunu da o gün ispatladığımıza inanıyorum. Yani bütün kayıtlarımız yine PAGEV'de fotoğrafları, videoları hepsi vardır. Denizden direkt çıkan o deniz altını tarama botundan çıkan atıkları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Plastik çok az. Tabii PAGEV'in bir tek geliri var. Fuar. Fuardan gelen gelirler. Bunun dışında inşaat sırasında öyle bir noktaya geldik ki para bitti. İnşaatın son aşaması. Ne yapacağız arkadaşlar dedim yönetim kuruluna. Paramız bitiyor, az bir şey kaldı. Bunu bitiremeyeceğiz. Düşündük, taşındık, şöyle bir karar verdik. Biz sektörün eskilerini, duayenlerini, eski başkanlarımızı bir okulumuza çağıralım. Burada bir ızgara yapalım. Hepsine köfteyi parayla satalım. Böyle bir yöntem yaptık. Sağ olsun bütün eski başkanlarımız, duayenlerimiz, sektörün büyükleri geldiler. Tam rakamı hatırlamıyorum. Dedim ki sayın başkanlar, büyük abilerimiz, köftenin tanesi 10.000 lira. Bu şekilde yemedikleri köftenin dahi parasını verip sağ olsun bizim sektör mensuplarımız ciddi anlamda destek oldular ve biz okulu çok şükür bitirdik ve eğitime verdik. PAGEV kar gütmeyen bir kuruluş. Şimdi biz bu okulu işletseydik, öğrencilerden de işte para alsaydık bir kar güden kuruluş haline gelmiş olacaktık. Ama bizim amacımız tamamen kamu menfaati, yani sektörümüzün menfaati. Bu sebeple bunu en iyi yapabilecek Milli Eğitim Bakanlığı olduğunu düşündüğümüzden Milli Eğitim Bakanlığı'na bunu verdik.
Direkt olarak bizim okulların yönetimlerine müdahalemiz söz konusu değil. Ancak bahsettiğiniz gibi makine, teçhizat, kullanacakları ham maddeler, teknik donanımla alakalı olarak PAGEV'in tabii ciddi destekleri oldu. Hem PAGEV'in vakıf olarak bu makine bağışı söz konusu oldu, hem de sektör mensuplarımızın kendilerinden bireysel olarak yapmış oldukları bağışlara PAGEV aracılık yapıp bunların okullarda kullanılmasını sağladı. Birincisi PAGÇEV. PAGÇEV çok önemli. Ya bu geri dönüşüm konusunda yetkilendirilmiş kurumlardan birisi olması hasebiyle PAGÇEV çok önemli. PAGÇEV gerçekten ciddi anlamda görev yaptığını düşünüyorum. PAGÇEV'in taş üstüne taş koyduğunu düşünüyorum. PAGÇEV bu konuda çok önemli. Tabii zamanına göre sektörün ihtiyaçları, sıkıntıları değiştiği için her gelen yönetim kendi dönemindeki problemleri ayrı değerlendirip onlarla ilgili çözüm yolları arıyor. Bu münasebetle her yönetim kendi döneminde farklı sorunlarla ilgilenebiliyor. Yani yönetiminden yönetime geçtiğinde problemler değiştiği için tabii ki onların da PAGEV'in de alacak olduğu önlemler, çalışmalar da değişiyor tabii ki. Ama ben şunu düşünüyorum, bütün dönemlerde PAGEV, bütün yönetimler üzerlerine düşen görevi kendi dönemlerine has olarak yaptıklarına inanıyorum. Yani biraz da şey var, bu şu geri dönüşüm bilhassa, bakın şu çok önemli. Geri dönüşümle yapmış olduğu çalışmalar, geri dönüşüm sektörünün gelişmesi için yaptığı toplantılar, bakanlık girişimleri, bunlar bence çok çok önemli. Plastik gerçekten çağımızın ciddi bir malzemesi. Plastik sektörü şekil değiştirmek suretiyle hala önümüzdeki zamanlarda hayatımızda yer alacağını düşünüyorum. Yani hem hayatımızı kolaylaştırıcı hem de teknik plastiklerle yeni ürünlerin önünü açacak bir sektör olacağını düşünüyorum. Plastik sektörüne yatırım yapmak hala şöyle söyleyeyim, ülkelere, ekonomilere karlı olan, faydalı olan bir yatırım olacaktır. Bu sebeple petrokimyaya, plastik bilhassa plastikle ilgili petrokimyaya ülkemizde, dünyada zaten yapılıyor belli yerde, ülkemizde ciddi anlamda yatırım yapılması çok çok önemli. Bu konuyla ilgili olarak alınmış bazı teşvikler var. Ancak bu teşviklerden şu anda hiçbirisi devreye girmiş değil. Yani işte Ceyhan'da bir takım petrokimya, plastikli petrokimya kurulmasıyla alakalı teşvikler var. Şu anda arsalar alınmış ve bekliyoruz. Yani PAGEV denince aklıma ilk gelen Türk plastik sektörünü en zirvede temsil eden STK'dır. En iyi şeyi temsil eden STK'dır.
Plastik sektörü pek çok alt sektörlerden oluşuyor. Antiparantezde belirteyim, ben aynı zamanda ihracatçı birliklerinde Tim İhracatçılar Meclisi üyesiyim. Yani ihracatçılığa da doğrudan alakalı olan bir kurumda da görev almaktayım şu anda. Oradaki ihracat ayağını da ciddi anlamda takip ediyoruz tabii. Şimdi plastik sektörünün alt sektörlerini kısaca şöyle sıralayayım. Ambalaj, ev ve mutfak eşyaları, inşaat malzemeleri gibi sıralayabiliriz. Burada tabii ki sektör etkilendi. Gerek yurt içinde, gerek yurt dışında. Fakat Mayıs-Haziran ayından itibaren sektör kendisini toparladı. Özellikle ambalaj sektörü geri gitmenin haricinde bir miktar hızlandı. Nasıl? İşte bu dezenfektanlar, ilaçla ilgili ambalajların ihtiyaçlarının artması, tek kullanımlık ambalajların ve malzemelerin ihtiyacına binaen burada bir artış söz konusu. Yani bu sektörün bu alt branşında gerilemeyi pek göz önüne almayalım. Ev ve mutfak eşyaları duraksama dönemi geçirdi. Özellikle ihracatta %30'lara, %35'lere düşmeyle birlikte Mayıs-Haziran'dan itibaren yine sektörümüz söylediğimiz gibi çok dinamik. Bu arayı biraz kapatmak suretiyle %70-80'lere kadar kapasiteleri arttı, ihracatları da arttı. Şu anda halen devam ediyor. Tek sıkıntılı sektörü inşaat malzemelerindeki plastik firmalarında görüyorum. Onlar hala pandeminin getirmiş olduğu üretim azlığını, ihracat azlığını, dolayısıyla tabii satıştaki azlığı henüz daha telafi etmiş, kapatabilmiş durumda değiller. Onlar şu anda ekside gidiyorlar. PAGEV geçmişten bugüne kadar hep güzel şeyler yaptı. Sektörün çıkarı için çalıştı. Sektörün lider bir STK'sı olarak yer aldı. Bundan sonra da bu çalışmalarına yine mevcut yönetim ve gelecek yönetimlerin aynı itinaya gösterdikleri takdirde PAGEV'in sektör içindeki yerinin devamlı olacağını düşünüyorum. Kaldı ki PAGEV dünyada da Türk plastik sektörünün bir STK markası olarak hala yer alıyor. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle PAGEV'e sizin de katkı ve desteklerinizle bu programları yaptığı için. Bunlar tabii kalıcı programlar. Sektörün bir nevi arşivi, ansiklopedisi diyebiliriz. İnşallah sektörümüz, plastik sektörü ve PAGEV büyüyerek bundan sonraki çalışmalarına devam edecek. Teşekkür ediyorum.